Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi... ...yardan bitme bir çocuk... Çapı bacaklarıyla... hadi düştü, ha düştü. Nasıl koşarsa ardından... ...demin... ...o çapkın babamı... ...ben öyle sevdim. Bilmez ki oturduğumuz semti. ...geldi mi de gidici... ...et en çağın en güzel gözü, marif müfettir. Atlas'tan bakardım nereye gitti? Öyle öyle ezber ettim burada. Sevinçten uçardım, hasta oldum mu? Kırkı geçerse ateş, çağırırlar İstanbul'a. Bir helal açmak ister elbet, dini oğluyla. Tipogen, başardım bu aç oyunu. Oh ...göğsüne gömdüm burnumu. En son tepkisine çıkana değil... ...koştururken ardından... ...o uçmaktaki devin... ...daha başka tür var. ...geniş sevdalar için... ...açıldı nefesim... ...fikrim... yanabim. ...hayatta ben en çok babamı sevdim.